Herkese merhaba. Bugün yine oldukça güzel bir integral sorusuyla karşınızdayım. Oldukça zor bir soru. İntegral 0'dan 1'e sinüs kök içerisinde eksi ln x dx. Evet, bu integralin sonucunu merak ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuz varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi cevabını aradığımız integrale I diyelim. Dolayısıyla i'yi bulmaya çalışıyoruz. Şimdi buradaki bu integralde şöyle bir dönüşüm uygulayalım. T eşittir kök içerisinde eksi ln x. Bu durumda x ne olacaktır? E üzeri eksi t kare. Her iki tarafın diferansiyelini aldığımız zaman dx eşittir eksi 2t e üzeri eksi t kare dt oldu. Sınırlarımıza bakalım. X sıfıra giderken t sonsuza, x 1'e giderken de t sıfıra gidiyor. Dolayısıyla sonsuzdan sıfıra, şuradaki eksiyi de sınırların yerini değiştirmek için kullanıyorum. Dolayısıyla sıfırdan sonsuza sinüs t, çünkü kök içerisinde eksi ln x'e t demiştik. Dolayısıyla sinüs t çarpı 2t çarpı e üzeri eksi t kare dt. Şimdi burada da bakın iki tane ifadenin çarpımı var. Burada da bir kısmi integral uygulayacağız. Kısmi integral uygulayacağız. Dolayısıyla şu integralde u eşittir sinüs t. Bu durumda du eşittir kosinüs t dt. Dv'ye de 2t e üzeri eksi t kare dt diyeceğiz. Buradan da v eşittir eksi e üzeri eksi t kare oldu. Şimdi yazalım. U çarpı v, u çarpı v eksi sinüs t çarpı e üzeri eksi t kare sınırlar sıfırdan sonsuza eksi v du. Şuradaki eksiden dolayı artı oldu. İntegral sıfırdan sonsuza v du yani kosinüs t e üzeri eksi t kare dt. Şimdi şuradaki ifade bakın eksi sinüs t e üzeri eksi t kare sınırlar sıfırdan sonsuza. Sıfır koyduğumuz zaman sinüsten dolayı direkt sıfır oluyor. Sonsuz koyduğumuz zaman da sinüs t 0 eksi 1 1 aralığında olduğu için eksi 1 1 aralığında bir sayıyı sonsuza böldüğümüz zaman ne çıkacaktır? Sonuç 0 çıkacaktır. Dolayısıyla buradan 0 geliyor. Bu durumda I integrali ne oldu? I integrali integral sıfırdan sonsuza kosinüs t e üzeri eksi t kare dt oldu. Şimdi burada Feynman tekniğini uygulayacağız. Bu integrali alfaya bağlı olarak I alfa eşittir sıfırdan sonsuza kosinüs alfa t e üzeri eksi t kare dt şeklinde yazalım. Ve burada biz neyi arıyoruz? Tabii alfa yerine 1 gelmiş halini arıyoruz. Yani I1'i arıyoruz. Şimdi burada tabii ki de Feynman tekniğinde kısmi integral uyguluyoruz. Şimdi alfaya göre kısmi integral aldığımız zaman sol taraf I üssü alfa, sağ taraf ise eşittir. Kosinüs alfa t'nin alfaya göre kısmi integrali nedir? T çarpı eksi t çarpı sinüs alfa t. O eksiyi buraya aldım.
Aynı zamanda eksi 2t yazdım. Eksi 2t yazdım. Önüne de integralini 1 bölü 2 koydum ki yine bir kısmi integrale uydurmak için. Dolayısıyla integralimiz ne hale gelmiş oldu? 1 bölü 2 sıfırdan sonsuza sinüs alfa t çarpı eksi 2t e üzeri eksi t kare dt. Bu ne? I üssü alfa. Yani I alfanın alfaya göre türevi. Şimdi tekrar bir kısmi integral uyguluyoruz. U eşittir sinüs alfa t ise du eşittir alfa kosinüs alfa t dt. Dv eşittir eksi 2t e üzeri eksi t kare dt ise buradan da v e üzeri eksi t kare oldu. Şimdi u çarpı v'yi yazıyoruz. U çarpı v. En başta 1 bölü 2 katsayımız var. U çarpı v sinüs alfa t çarpı e üzeri eksi t kare sıfırdan sonsuza sınırlarımız. Eksi vdu eksi vdu eksi alfa parantezinde daha doğrusu alfa sabit sayı olarak integralin önüne geldi. Eksi alfa çarpı integral sıfırdan sonsuza kosinüs alfa t e üzeri eksi t kare dt. Şimdi şu ifadeye bakalım. Yine alfa 0 olduğu zaman, t 0 olduğu zaman sinüsten dolayı bu ifade sıfıra dönüyor. Sonsuz koyduğumuz zaman da yine eksi 1, 1 aralığında bir sayının sonsuza bölümü 0 olduğu için bu yine sıfıra eşit. Dolayısıyla i üssü alfa ne oldu? Eksi 1 bölü 2 çarpı alfa, yani eksi alfa bölü 2 integral sıfırdan sonsuza kosinüs alfa t e üzeri eksi t kare dt. Zaten şuna ne demiştik bu integrale? I alfa demiştik. Dolayısıyla aslında bu I üssü alfa eşittir eksi alfa bölü 2 I alfa oldu. Bunu da şöyle yazabiliriz. I üssü alfa bölü I alfa eşittir eksi alfa bölü 2. Şimdi her iki tarafın alfaya göre integralini aldığımız zaman şu şekilde sol taraf ln I alfa, sağ taraf ise eksi alfa kare bölü 2, 4 artı c. Buradan da I alfa eşittir. C de tabii bir sabit sayı. I alfa bu durumda e üzeri eksi alfa kare bölü 4 artı c çıkmış oldu. Şimdi I alfayı bulduk. I alfa aynı zamanda da bu integrale eşitti. Ve 0 yazdığımız zaman alfa yerine 0 yazdığımız zaman I0, yani I0 alfa yerine 0 yazdığımız zaman şuraya 0 yazdığımız zaman ne olacaktır? Kosinüs 0 1 olduğu için bu ne olacaktır? İntegral sıfırdan sonsuza e üzeri eksi t kare dt. Şuna dönmüş oluyor. Bu da bildiğimiz bir integral. Gauss integrali. Orada sınırlar eksi sonsuzdan sonsuza verilmişti. Dolayısıyla bu da onun yarısı olacaktır. Yani eksi sonsuzdan sonsuza e üzeri eksi t kare dt kök pi idi. Dolayısıyla sıfırdan sonsuz olduğu zaman sınırlar sonuç kök pi bölü 2 çıkacaktır. Demek ki I0 neymiş? Kök pi bölü 2.
Şimdi alfa yerine 0 yazarsak şurası ne oluyor? 0 e üzeri c oluyor. E üzeri c eşittir kök pi bölü 2. Buradan da c ne çıktı? Ln kök pi bölü 2 çıktı. Yani I alfa neymiş bu durumda? E üzeri eksi alfa kare bölü 4 artı ln kök pi bölü 2. Bunu da şöyle yazabiliriz. E üzeri eksi alfa kare bölü 4 artı 1 bölü 2 çarpı ln pi bölü 4. Biz neyi arıyoruz? Alfa 1'i arıyoruz. Yani alfa eşittir 1. Yani I1'i arıyoruz. Dolayısıyla I1 ne oluyor o zaman? Yerine yazdığımız zaman alfa yerine 1 yazdığımız zaman ve bir sadeleştirme işlemlerini yaptığımız zaman basitleştirme işlemler. Dolayısıyla e üzeri 2 ln pi bölü 4 eksi 1 bölü 4 elde etmiş olduk. Şimdi bu ifadeyi başka nasıl yazabiliriz? Bakın bölü 4 var. E'nin üzerinde şu ifadenin 4'e bölümü. Bunu da 4. kökten 4. kök içerisinde yazabiliriz. Yani 4. kök içerisinde e üzeri 2 çarpı ln pi bölü 4 eksi 1. Bunu da e üzeri 2 çarpı ln pi bölü 4. Şu 2'yi de pi bölü 4'ün karesi şeklinde yazarsak e üzeri ln pi kare bölü 16. Şuradan da e üzeri eksi 1 geliyor. Onu da aşağıya aldık. Şu ifade e üzeri ln pi kare bölü 16 pi kare bölü 16 eşittir. Dolayısıyla pi kare bölü 16 yani 1 bölü 16 pi kare bölü e, pi kare bölü e çarpı 1 bölü 16. 1 bölü 16'yı da dışarıya 1 bölü 2 diye aldık. Dolayısıyla sonuç 1 bölü 2 çarpı 4. kuvvetten 4. Kuvvet içerisinde pi kare bölü e çıkmış oldu. Evet, pi'nin e'nin de içerisinde olduğu bir çözüm. Demek ki şu integral neymiş? 0'dan 1'e sinüs kök içerisinde eksi ln x dx neye eşitmiş? 1 bölü 2 4. dereceden kök içerisinde pi kare bölü e'ye eşitmiş. Onun da yaklaşık değeri 0,690194. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.